Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. 3 Ocak Cumartesi akşam İstanbul at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. 8 koşu, dolayısıyla 2 altılı ganyan bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Yine yeni çıkan hype özelliğiyle bize destek olabilirsiniz ve kanalımıza hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde bizlere abone olup bu tip içeriklerden faydalanabilirsiniz. Gelelim Cumartesi Veli Efendi'de 8 koşulu 2 altılı ganyanlı programa. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 sentetiğe çıkıyorlar. Açıkçası ben tekle başlayacağım. Birinci altılıyım birinci koşuya. Ve ben bu koşuda Ömer Faruk Özen'in bindiği Apranti 52 kiloyla bu koşuda 9 numaralı Kanatlanan'ın kazanmasını bekliyorum. Tekle başlıyorum. Bu safkan zaten normalde eğer kazanamazsa veya başka bir yerde tekiniz varsa 9'un rakipleri Ekürlerden 7 numara olabilir. Ve bir de 6 numaralı Gündeğer belki olabilir. Normalde 3 hatta yazabilirdim bu yarışa ama son anda karar değiştirdim. 9'u tek atmak bana daha mantıklı geldi. 4 kilo da avantajı var. Apranti kilo indirimiyle tekimizdir 9 numara birinci koşuda. İkinci koşuya geldik. İkinci koşuda 7 at start alıyor. Ben bu koşu handikap 15.500 sentetikte favori 1 numaralı Holey Cho'yu görüyorum. Ömer Faruk Özen'in bindiği. Rakip olarak kendisine 2 numara Save Your Tears Nevzat Avcı, 3 numara The Just Singer Eren Aktu ve 5 numara True Blue Akın Sözen'le yazdım. Sıralama 1, 2, 3, 5 şeklinde oldu ikinci koşuda. Üçüncü koşuyla saat 19'da ikinci altılı başlayacak. Maiden bir yarış. 4 yaşlı Araplar 1400 sentetiğe çıkıyorlar. 11 atın mücadelesinde favorim 1 numaralı Göksagun Eren Aktuğ idaresinde 2'dir ikinci kalıyor. Rakibi 9 numaralı Demir Sultan Onur Öztürk'le, o da son yarışı ikinciydi. Daha sonra 2 numaralı Gringo var burada Mehmet Kaya ile iyi bir orijini var. Sırak babası her şeyden önce Josh yazıyoruz. Ve 3 numara Kerberos da buranın sürpriz atı. 4. at olarak iyi bir orijini var. Önemli anne kardeşleri var. İlk startı olacak olsa da güzel galopları var. Üçü de hani yeri olanlar ekleyebilir sürpriz anlamında. Sıralama 1, 9, 2, daha sonra 3. Dördüncü koşuya geçtiğimizde handikap 15.300 metre sentetikte start alan isimler kalabalık bir grup, 16 at start alıyor ve bizim favorimiz burada 1 numaralı Bolt Leon Akın Sözen'le. Rakip olarak kendisine 2 numaralı Truva Mehmet Kaya, 3 numara Dave Watch Onur Öztürk, 4 numara Immortal Pacific Nevzat Avcı ve 6 numara Yargıç Murat Keçeci ile yazdık. Burası biraz fazla at yazılması lazım. 16 at koşuyor. Karmaşık bir yarış. İyi yer tutamazsanız şansınız çok zora girer. O yüzden sıralama 1, 2, 3, 4 ve 6 şeklinde oldu.
5. koşu şart 4 bir yarış 4 yukarı Araplar 2000 sentetikte. Bu koşuda 13 at start alıyor. Favorim 6 numaralı Subike Akın Sözen'le. Açıkçası 6 kazanacak gibi duruyor ama çok da güven veren bir isim de değil Subike bana. Çünkü sürekli iyi koşan bir isim. Rakip olarak iki isim daha yazmak istedim. Son anda 3 numara Sakız Adası Ömer Faruk Özen ve 1 numara Hazbalık Mehdi Altın. Sıralamam 6-3-1 şeklinde oldu. 6. koşu şart 4 dişi 4 yukarı İngilizler 2000 sentetikte start alıyorlar. Favorimiz 8 numaralı Gold Flower. Burada Akın Sözen'le uygun da bir kilosu var. Rakibi 4 numara Real Trouble Mehmet Kaya. Onun dışında 3 numaralı Queen Büşra Eren Yavuz'a sürpriz. 1 numara Adal'da Murat Keçeci ile yeri olanlara sürpriz. Sıralama 8, 4, 3, 1 şeklinde oldu. 7. koşuda bankomuz var. Şart 3 1500 sentetikte. Her ne kadar 174 günlük bir arası da olsa ben kalitesine inandığım ve galopları da yeterli gördüğüm 3 numaralı Touch the Money'in Görkem Özçelik'le kazanmasını bekliyorum. Zaten bana göre 3 karış kazanamazsa burada pek çok atın gelme şansı olur. Bu yarış zora girer. O yüzden biraz da 3 numarayı ben kalite olarak da iyi bir isim olduğunu düşündüğüm için tek tutuyorum. Ve 7. koşu 3 numara banko. 8. koşuya geldiğimizde handikap 17.500 sentetik, yine kalabalık bir grup 18 at start alıyor. Yine dediğim gibi böyle kalabalık yarışlarda güzel yer tutamazsanız yarışı kazanma şansınız çok çok zor olur. O yüzden sürpriz ihtimalleri güçlenebiliyor. Virajı içeride ön dönmek vesaire, bunlar size çok ciddi avantajlar sağlar. Burada 11 numara Nusret Etkisi Nevzat Avcı ile bizim ilk atımızdır. Rakibi 13 numaralı Efe Mete Bey Akın Sözen'le. Açıkçası 11 ve 13 çok ön planda bende ama iki tane de sürpriz at yazalım dedim. 7 numara Turna Dağı yeri olanlara Murat Keçeci ile ve 9 numara Baran Reis de yine yeri olanlara Tolga Yıldız'la yazabilirler. Sıralama 11, 13, daha sonra 7-9 şeklinde oldu. Böylece İstanbul'da 8 koşuda toplamda 2 bankoyla bitirmiş olduk yayınımızı. Videoya beğeni ve yorumla destek olursanız seviniriz. Not alamadıysanız tüm altılı ganyan tahminlerimiz web sitemiz Horse Turk'te bulabiliyorsunuz. Bu videodan çok kısa bir süre sonra güncelleniyor zaten web sitemizde. Onun dışında İstanbul için söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir önceki videoda Adana'da değindik. Şanlıurfa için ayrı bir video çekmeyeceğim. Ertelenen bir yarış programı var biliyorsunuz ki Şanlıurfa'nın ertelenmiş bir program var. Onu web sitemize son tahminimizi paylaşacağız. Çok büyük bir değişiklik yok zaten. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık aslında onu iptal edilen programda. Onun dışında şimdilik hatırlatacaklarımız bu kadar. Değer verip bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şanslar.